Bu videoda gördüğünüz gibi saat on sekiz kırk sekizde kadraja tanık olarak sekizinci, yedinci celse dinlediğimiz Ünal K giriyor. Ee, bu şahsın sekreter tarafından çağrılarak geldiğini düşünüyorum. Çünkü, e, sanık ona el sallayarak yolun karşısına bir an önce geçmesini istiyor. Buna rağmen tanık şöyle ifade veriyor. Olay yerinden tesadüfen geçiyordum. Sanığın tir tir titreyen halini gördüm. Birkaç kez bir şeyler sordum, cevap veremedi kendisi. O sırada etraftakilerden su filan istedik. Bu arada sekreterin içeride cep telefonu çaldığı için içeri koşuyor cep telefonunu açmak için. Bu kamerada sesler olmadığı için, yani kamera beş ve altıda ses olmadığı için ben yorumluyorum size. Şimdi göreceksiniz ki içeride yaralı olmasına rağmen ağabeyim yaklaşık on beş dakikadır yaralı, kan kaybediyor şu anda. Ve e, o gün olay yerinde üzerinde iki adet telefon var. Oysa ki biz her duruşmada kaç telefon kullandığını sorduğumuzda bir tane telefonum var, bir telefonum var demişti. Bu görüntüler çok geç geldiği için tabii ki biz bunu yedinci celse sorabildik. İki telefon varmış diye. Sonra dedi ki o gün üzerimde olan telefon eşimindi. O yüzden bendeydi. Burada gördüğünüz gibi Ünal K'ya verip vermemekte tereddüt ediyor kameraların önünde olduğu için. Sonra alıp tekrar cebine koyuyor. Gördüğünüz gibi içeride yaralı biri varken müdahale etmeyip tek dertleri telefon.